Yıllar yıllar öncesinden bir hayalim vardı, meftunu olduğum, gönülden istediğim, düşlerimin baş tacı, dertlerimin ilacı. Yalnızlığımın sisinde hava puslu kapalı, gönlüm yaralı. Ben yine darmadağın bir garip haldeyim. Hummalı sahici bir sevdanın hüsran ikliminde diyetini ödüyorum, terbiye edilmiş gözyaşlarıyla. Kim bilir kaç kez yankılandı içimde mavi bir düşün bastırılamayan feryadı. Kim bilir kaç kez yeşerdi, kaç kez soldu saman sarısına dönen umutlarım. Kursağımda kaldı yaşama sevincim. Kömür siyahı kederler düştü kar beyaz düşlerime. Kabuk bağlamaya başladı kansız yaralarım. Yana yana kül oldu enkaz yığınına dönen yüreğim. Yine gece nöbetindeyim. Gecede her şey uykuda, bir ben, bir de yıkılan hayallerim uyanık. Dünde kalan ziyan olan ömrü, sonbahar kadar yorgun gönlümle yattığım yerden hasbihal ediyoruz. Yanılışlarımın zirvesinde üstünkörü dinliyorum uslanan gönlümü. Küskün gözlerim ara sıra dalıyor, yarım kalan suya düşen içi kof bir hayale. Uzayıp giden demini almış gecede, gönlümün dalgasız denizinde yüzerken, yanılgılardan payıma düşen, ruhumu yaralayan acı bir tecrübe, balyoz etkisi yaratırken kafamda, beni nasıl da kendime getiriyor. Çivisi çıkmış riyakar dünyada, ruhumu sarmalıyor felçli duygularım. Kıymet bilmeyenleri israf ettiğim, bozuk para gibi harcadım beyhude ömrüm, gece gece gönlümün mahkemesinde yargılanıyor. Davacı ben, vefasızlar tanık. İflah olmayan sanık yüreğim susuyor. Kendine savunmaya bile gerek duymuyor.
Müebbet cezamı çektiğim gönül mahzenimde, yadırgadığım hayata alıştırırken kendimi, düş kırıklıklarını örtmeye çalışan yeni yetme buruk bir gülümseme peydahlanıyor mahzun yüzümün avlusunda. Farkındalıkla zaman su gibi akıp gidiyor. Gece kendinden geçiyor, ben geceden. Ey benim asaletli yalnızlığım, ey benim cengaver ruhlu müdanasız yüreğim, üzme bundan sonra kendini, yeter. Yeter çektiklerin, boşa giden emeklerin. Heba etme kalan ömrünü, uyan artık sonu olmayan düşten. Nedamet nafile bu saatten sonra. Gamlanma, beni dinle ey divane gönül. Bak gün aydı, güneş açtı, evrene ışığını yaydı. Hayal ile gerçek arasında sonsuzluğa bir yıldız kaydı. Sitemlerim hiç kimseye değil, yalnız sanaydı. Sitemlerim hiç kimseye değil, yalnız sanaydı, yalnız sanaydı. Ayla Cermen Tüfekçi. Sessizliğin Yankısı.